Sadece dizisiyle değil, oyunlarıyla da takdirimizi toplayan The Walking Dead serisinin neredeyse bilinmeyen bir oyununa bakacağız. Bugün dediğim gibi neredeyse kimsenin bilmediği, unutulmuş ve başarısız olmuş bir oyunu inceleyeceğiz. The Walking Dead Survival Instinct. Hem oyunu biraz oynadım, kendi deneyimlerimi not ettim, hem de kullanıcı yorumlarına göz attım. Bu videoda oyunun neden beklenen ilgiyi görmediğini, hangi açılardan eksik kaldığını ve oyuncuların neden bu oyunu pek sevmediğini anlatacağım. İlk öncelikle evreni anlatmaya başlayalım. The Walking Dead yapımı Ekim 2010'da yayın hayatına girdi ve ilk bölümlerinden itibaren çoğu kişi tarafından sevildi ve başarılı bulundu. Oyun olarak hayatımıza girişi ise Nisan 2012'ye dayanıyor. Bu oyunun yapımını Telltale Games üstlenmiş ve gerçekten başarılı bir iş çıkartıp birçok site tarafından 2012 yılın oyun ödülünü kazanmıştı. Ben de bu oyunla alakalı bir video yapmıştım. Sağ üstten izleyebilirsiniz. Gelelim videomuzun konusu olan Survival Instinct'e. Oyun 2012'nin başlarında geliştirilmeye başlandı. Bu sefer Telltale'ın yaptığı gibi başka karakterlerle değil, direkt dizideki sevilen karakter olan Daryl Dixon baş karakter olacaktı. Aslında fikir olarak bakarsanız gerçekten çok iyi duruyor. Sevilen karakter Daryl ile oynayıp ekibimize yeni insanlar katıp grubumuzu genişletmeye çalışacaktı. Eğer güzel bir iş ortaya çıkarsa gerçekten çok güzel satış da olurdu. Yapımcı şirkette sadece iyi satacağını düşünmüş olacak ki oyunu yapmayla uğraşmamışlar. Gelin birlikte oyuna biraz göz atalım. Oyuna Daryl'ın babası Will Dixon olarak başlıyoruz. Bir av gezisindeyken işler tam istenildiği gibi gitmiyor. Bu sırada da oyunun temel mekaniklerini öğreniyoruz. Gruba bir zombi sürüsü saldırır ve orada Will Dixon ısırılır. Isırıldığı için mecburen Will'in orada hayatına son veririz. Ve artık amacımız abimiz Merle'ı bulmak olacak. Oyuna bu şekilde giriş yapıyoruz. Aslında güzel bir başlangıç yapsak da bu başlangıç maalesef devam ettirilmiyor. İlk dakikalardaki atmosfer ve heyecan ilerleyen bölümlerde yerini sıkıcı ve tekrarlayan oyun döngüsüne bırakıyor. Oynanışa ve mekaniklere gelirsek burada büyük bir problem başlıyor. Oyundaki vuruş hissi, yani silah veya yumruklarla yaptığımız saldırıların geri dönüşü gerçekten çok kötü. Sanki yumruğunuzla ya da silahınızla bir canlıyı değil de duvara vuruyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu da dövüşü oldukça tatsız ve keyifsiz yapıyor. Dövüş sırasında verilen geri bildirim ve hasar hissi çok zayıf. Öte yandan oyundaki gizlice öldürme mantığı hoş. Ekipmanlarınız değerli olduğu için oyunun çoğu kısmında bunu tercih etmek isteyeceksiniz. Özellikle bazı durumlarda zombileri yakalamak ve etkisiz hale getirmek gerçekten keyifli olabiliyor. Ama ne yazık ki bu iyi yan kötü dövüş hissini telafi etmiyor. Yapay zeka konusu ise tam bir hayal kırıklığı. Zombiler ya çok hızlı ve kalabalık ya da tamamen saçma davranışlar sergiliyorlar. Yapımcılar zorluğu arttırmaya çalışmış ama bu dengeli bir şekilde yapılmamış. Oyunda gizli veya direkt bodoslama savaş vaat edilmiş olsa da zombilerin hızını ve sayısının aşırı olması oyuncuyu adeta bazı yerlerde mecbur savaşmaya bırakıyor.
Bu da oyunun hem iyi hem kötü yanlarını ortaya koyuyor. Zombiler bazen korkutucu ve planlama gerektiren düşmanlar. Ama yapay zekanın genel zayıflığı oyunun kalitesini düşürüyor. Oyunun yan görev sistemi oynanışa çeşitlilik katıyor ve genel hikayeden bağımsız olarak farklı deneyimler sunuyor. Bu oyunun artılarından biri. Yan görevler oyuncunun oyunda daha fazla zaman geçirmesine ve keşif yapmasına olanak sağlıyor. Oyunda bulduğumuz bazı kişileri grubumuza ekleyip onlara görevler verebiliyoruz. Örneğin erzak araması, cephane araması, yakıt araması gibi. Bu kişilerin kullanmayı tercih ettiği özellikler var. Örneğin bir kişi bıçakla gizlice gitmeyi tercih ederken bazıları ateşli silahları kullanmayı tercih edebiliyor. Verdiğiniz ekipmana göre de geri dönme olasılığını oyun bize gösteriyor. Açıkçası sevdiğim bir özellik. Ancak burada da önemli bir sıkıntı var. Harita tasarımı. Oyunda birkaç farklı harita var. Ancak bunlar arasında sık sık karşılaştığımız aynı alanlar bulunuyor. Bu tekrar eden alanlar oyunun keşif duygusunu zedeliyor ve oyuncu da zaten buradaydım hissi yaratıyor. Böyle olunca oyun bir süre sonra monotonlaşmaya başlıyor. Haritada demişken gideceğimiz yerleri ve hangi rotayı seçeceğimize biz karar veriyoruz. Eğer ana yolları tercih edersek yol üstünde erzak bulma ihtimalimiz azalıyor. Ancak bu sefer de daha az yakıt harcıyoruz. Eğer sokaklardan gitmeyi tercih edersek daha fazla yakıt harcıyoruz ama erzak bulma ihtimalimiz de artıyor. Birçok oyuncu gibi ben de oyunun mouse ve kontrol ayarlarından şikayetçiyim. Özellikle nişan alma ve kamera kontrolü oldukça sorun. Mouse ile hedefe kilitlenmek ve hareket etmek zor. Hani mouse'u döndürüyorum, sanki bir takılma bir lag var, yarım saat sonra dönüyor. Bu da dövüşlerde sinir bozucu oluyor. Kameranın garip hareketleri ve ayarsızlığı oyundan alınan zevki önemli ölçüde azaltıyor. Bu teknik sorunlar oyuncunun oyuna odaklanmasını engelliyor ve deneyimi olumsuz etkiliyor tabii ki. Girmeyi unuttum ama grafikler hani cidden berbat. Yani o dönemde çok daha iyi grafikli oyun yapılabilirdi. Şimdi gelin biraz da kullanıcı yorumlarına da bakalım. Walking Dead filmin atmosferlerini gayet güzel verebilmiş oyun. Grafikler iğrenç evet ama tek başına olmanın ve Rambo gibi dolanamamanın verdiği stres dışında 2-3 zombi aynı anda almamanın verdiği stres ayrı. Splinter Cell gibi görünmeden ilerlemek lazım çoğu zaman. Evet, bunu ben de katılıyorum. Aynen filmdeki gibi aciz ve çaresizliği verebilmişler. Bu bakımdan güzel. Ama bir zombi öldürmek için çekiçle 4 kere kafayı vurmak biraz abartı olmuş. Yani evet, çekiçle adam kaç kere vuruyorsun ölmüyor yani. Bence de haklı burada. Bir de bütün zombiler özellikle hastane bölümünde sıraya girmiş gibi <laughs> duvarda yatıyor. Hangisi oynayacak hangisi kalkacak bilemiyorsun. Silahla ateş edemiyorsun. Bir anda hepsi uyanıp sesin kaynağına yürüyüşe geçiyorlar. En zor şey de sizi yakalamış zombiye o den yuvarlı <laughs> denk getirmek. Abi %100 haklı yani, sağa getiriyorsun, sola getiriyorsun, yukarı aşağı, hani yok ya, hani zaten sen öldüğüne kadar senin bütün canını alıyor adam yani. Ben sağ alıyorum, mouse imleç <laughs> solu gidiyor, o sırada diğer zombiler dibinize geliyor, birini öldürsünüz diğerini sarılmaya başlıyor, öpeceğim abi diye. Daha kolay yapsalarmış iyi olurmuş, kesinlikle haklı.
Arkadan yaklaştığınız her zombi tek vuruşu öldürebiliyorsunuz. Bunun için mouse tuşuna basılı tutmanız lazım. Tek tıklayıp bırakırsınız <laughs> itiyor İngilizce arkadaşlar, selam ederim. Bunun aynısını ben de ilk başta sıkıntı yaşamıştım ama ilk zombide çözmüştüm tabii ki. Gölgeleri kapatınca FPS kaymak gibi oluyor. Bu sefer de mouse input'ta sorun var. Ya da kasıtlı öyle yapmışlar, bilemiyorum. Sağa döneceğim, mouse'u bütün <laughs> masa boyu hareket. Onu ben de ilk başta çok uğraştım yani hassasiyeti ben de dediği gibi kökledim ama yok yani çok da fazla dönmüyor. Buna fix gelmesi lazım demiş, kaç sene geçti hala hiçbir şey gelmedi. Ya zaten şu an resmi olarak oyun sattım yani oyun oynamak isteseniz resmi olarak alamıyorsunuz. Keşke çıkmasaydı dedirten oyun öyle berbat değil yani, ayrıca fiyatı da çok pahalı. Çağının çok gerisinde oyun grafiklerine sahip, ayrıca oynanış olarak da çok kötü ve hantal bir oyun olmuş. Mouse kontrolü de çok zor. <laughs> Fareyi çeviriyorum, ekran sonra dönüyor. Biz bu oyunu yaparız nasıl satar mantığıyla yapılmış oyun tam hayal kırıklığı. Yani bu oyunu özetleyen çok basit sade yorum. Teşekkür ediyoruz kendisine. Daryl Dixon üzerine kurulu Walking Dead oyunu. Bu şekilde söyleyince neler geliyor insanın aklına, değil mi? Ulan hem TV'de hem de orada daha ne olsun diyorsunuz. Demeyin. Ancak bu kadar kötü olabilirdi. Bundan daha kötüsünü <laughs> düşünemiyorum. Bundan yıllar önce bir oyun oynamıştım. Land of Dead mi öyle bir adı vardı, hatırlayamadım şimdi. O oyun aynı sisteme sahip. Bir tane zombi öldürme şekli var. Grafikler iğrenç, kontrol sistemi berbat. Oyun içi çanta sistemi, silah sistemi, sağlık sistemi felaket. Çevremize toplaşan zombilerden kurtulduğumuz zaman pat diye önümüze tekrar 5-6 zombi respawn oluyor. Mantık sıfır, yapay zeka zaten yok. Ne bir gelişim sistemi var, ne bir skill stat sistemi var. Öldürüyorsunuz ama boş öldürüyorsunuz. Save sistemi çok kötü. Bölümün ortasına çıkmanız gerekirse öncesi oyununuz dakikalarca bölümü kurtarma şansınız yok. Baştan başlayacaksınız. Daha yazmakla bitiremeyeceğim kötü yanlarını. Bir dizinin adını arkasına ancak bu kadar fazla saklanabildi. Ulan TV'de karakteri doğru. Her türlü iteleriz mantığıyla oyun yapan zihniyetinize sokayım. Boşa giden o kadar vakit amına koyayım. Böyle bir saçma izin verenleri de kınıyorum. Dizinin imajını zedeler lan. Tanıtımına bakılırsa grafik kalitesi <laughs> yarak gibi olan oyun. Lan 2013'te hala ilk FPS oyunları seviyesinde görsel oyun çıkarmak nedir ya? Üstelik de Walking Dead gibi enfes bir malzemeyle. Yorumlarda gördüğüm benim deneyimimle oldukça paralel. Genel olarak oyuncular oyunun tekrarlayan ve sıkıcı olduğunu, mekaniklerin yetersiz ve bozuk olduğunu söylüyorlar. Ayrıca grafiklerin ve genel tasarımın beklentinin altında kaldığı birçok yorumda belirtilmiş. Bütün bu noktaları bir araya getirdiğimizde The Walking Dead Survival Instinct'in neden tutmadığı ortaya çıkıyor. Oyun, güçlü teması ve etkileyici açılışıyla dikkat çekse de kötü dövüş mekanikleri, zayıf yapay zeka, tekrarlayan haritalar, kötü grafikleri ve teknik problemler yüzünden oyuncuları uzun süre bağlı tutamadı. Sonuç olarak The Walking Dead Survival Instinct temel güzel fikirleri olan ama uygulamada başarısız kalan bir oyun. Eğer siz de oynadıysanız deneyimlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.